İşini söyleyeceğim.
Evet, yok annesinin değil. Yavrusunu söyleyeceğim. Hangi hayvana ait olduğunu bileceğiz, tamam mı? Oğlak.
Oğlak. İnek.
Yok canım, inek değil. Hadi gel binek. <laughs> İnek değil bak. Oğlak diyorum, oğlak. İneğinki neydi?
Oğlak.
İneğinki buzağıydı. Oğlak neyinki oluyor?
Oğlak.
Koyuna benzeyen bir hayvan.
Koyunu.
Koyuna benziyor.
Koyun.
Koyun ebatlarında falan. Söyleyeyim mi?
Bildim.
Söyle.
Koşu.
Kuzu, kuzu ayrı. Keçi keçi.
Keçi.
Tamam, kuzu kimin yavrusuydu?
Koşu. Koşu.
Kuzu neyin yavrusuydu?
<laughs>
Kimin yavrusuydu?
Koşu mu?
Aha, kuzu. Peki
<laughs> Uşağı mı?
buzağı? Aha,
Uşağı kolay. İnek.
İnek değil mi? Onu biliyorsun, iyi.